Türkiye, Amerika'ya öğrenci gönderen ülkeler sıralamasında ilk on basamakta. Her yıl bu ülkeye Türkiye'den binlerce öğrenci geliyor. Peki bu öğrenciler neden Amerika'yı tercih ediyor? Bu ülkede nasıl bir deneyim kazanmayı umuyor? Türk öğrenciler Amerika'da aldıkları eğitimden memnun.
Burada her hafta bir proje verilerek öğrencinin derste habire içli dışlı olmasını sağlanıyor ve ders hiçbir şekilde kaybedilmiyor. Ee, ister istemeden çalışıyorsun. İster istemeden bir şey öğreniyorsun. Türkiye'de bu çok bunu görmedim açıkçası. Daha böyle bir slayttan anlatılıyor ama öğrenci tek başına bırakılıyor. Burada öğrenciye bir odaklanma var. Bu çok önemli bir etken.
Sıkı eğitimin yanı sıra alınması planlanan hayat dersleri de önemli.
Burada okuduğumuz zaman bir sürü olumsuzluklarla, kötü şeylerle ya da iyi şeylerle mücadele etmeyi, hani kendi ayaklarımızın üzerinde durmayı ve kendimizi hani bu aldığımız eğitim konusunda geliştirmemizi sağladığını düşünüyorum.
Edinilen bir başka kazanç da özgüven.
Ben e, burada öğrendiğim en büyük şey ödevleri kendi başıma yapabilme. Hiç kimseden yardım almayıp kendi başıma yapıp hatamı gidip hocamla konuşmam. E, ödevlerin çok faydası olduğunu düşünüyorum. Öğrencilerin gerçekten dikkat etmesi gerekiyor. Buraya gelmeden önce bu sorumluluğu bilmeleri gerekiyor. Burada çok ödev var. Sürekli okumaları lazım. Sürekli ve sürekli bir şeyler hakkında haberleri olmaları lazım ki daha rahat yorum yapabilsinler bazı konularda.
Binghamton Üniversitesi'nde tarih doktorasını sürdürürken lisans öğrencilerine danışmanlık yapan Fulya Özkan'ın da gözlemleri doğrultusunda bazı önerileri var. Bunlardan biri derslerdeki tartışmalara aktif katılım.
İngilizcesi çok iyi olan öğrencilerin bile ben çok böyle aktif bir şekilde tartışmaya katılmadıklarını gözlemledim şimdiye kadar. Ama orada şeyi vurgulamak gerekiyor. Yani ben hep onu hatırlatmaya çalıştım şimdiye kadar öğrencilere. Yani kesinlikle hani İngilizce rahat konuşamıyorum, iyi konuşamıyorum, hata yapacağım, <laughs> benle dalga geçecekler, ne dediğimi iyi ifade edemeyeceğim gibi kaygılar yaşamamaları gerekiyor. Çünkü yani bu bir saatlik oturumların hakikaten tek bir amacı var. O da öğrencilerin kendilerini ifade etmeleri. Yani dolayısıyla kendilerini sınırlamamaları gerekiyor.
Siyaset bilimi doktorası yapan danışman Alper Ecevit, Türk öğrencilerin sistem farkından kaynaklanan bazı temel sorunlarını işaret ediyor ve çözümü daha fazla bireysellikte görüyor.
Amerika'daki sistem de tamamıyla bir birey olmanız üzerine. En yakın arkadaşınız, yani yabancı da olsa, hatta yerliler bile zamanla değişebiliyor. Yani Türk olanlar bile zamanla değişebiliyor. Ee, insanlar bireysel bir yaşam üzerine kurulu. Dolayısıyla birbirlerine yardım edebilecekleri bir durum söz konusu değil. Ee, ve bunu bu zaten istemiyorlar, beklemiyorlar. Kimse de size bu yüzden kırılmıyor eğer başkasına yardım etmezseniz. Bu da Türk öğrencilerin ilk zamanda etraftan çok bilgi açı oldukları için, yani okulu tanımaya çalışıyorlar, şehri tanımaya çalışıyorlar, hocaları tanımaya, işte derslerden kolay nasıl geçebileceklerini düşünmeye çalışırken insanlara bu konularda danışıyorlar. Fakat genelde istediklerini alamıyorlar. Çünkü onların bu tamamıyla bireysel olarak kazmaları gereken bir kuyu ve ancak bu bilgiyi kendileri alabilirler ve bu bir zaman gerektiriyor.
Buna rağmen Alper Ecevit, Türk öğrencilerin zamanla bulundukları yere önemli bir katma değer sunduklarını söylüyor. Görünen o ki Amerika'ya okumak için gelen Türk öğrenciler hem öğreniyor hem öğretiyor. Hem Amerika'yı tanıyor hem de Türkiye'yi tanıtıyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Binghamton, New York.